Kuşadası Belediyesi gıda kontrollerini aralıksız sürdürüyor. Kontroller sırasında bozulmuş olan toplam 272 kilo 676 gram gıda malzemesi ele geçirildi. El konulan ürünler imha edilirken gıda mevzuatına aykırı satış yapan 26 firmaya da toplam 24.339 TL para cezası kesildi. Kuşadası Belediyesi vatandaşların sağlıklı gıda ürünlerine ulaşabilmesi için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Şey yaparak üzerinde etiketleri olacak. Yani bugün kullanıldıysa bugün, ertesi gün kullanılacaksa onun üstünde mutlaka ve mutlaka tarih olacak.
Edinilen bilgiye göre zabıta ekipleriyle Sağlık İşleri Müdürlüğü görevlileri tarafından son 2 ayda 83 işletme denetlendi. İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliğinde yapılan denetimler, büfe, bakkal, market, kasap, lokanta, fırın, kafeterya ve çay ocakları ile üretim, imalat, işleme ve paketleme yapılan işletmelere yönelik gerçekleştirildi.
Saklama kapları.
Bu suyu ne için yapıyor?
Efendim?
Şu suyu.
Az önce temizlik yaptı o yüzden.
Anladım.
Dolabı mavi yaptı.
Dikkat edelim olur mu onlara?
Aynen olur.
Ürünlerimiz streçli.
Streçli.
Tamam. Şunlarda ne vardı?
Buna açılacak şimdi ya. Yeni geldi ya ürün.
Tamam.
Kontroller sırasında zabıta ekiplerince son tüketim tarihi geçmiş, etiket bilgileri tam olmayan ve saklama koşullarına uygun olmadığı için bozulmuş toplam 272 kilo 676 gram gıda malzemesi ele geçirildi. Sağlıksız koşullarda üretilip piyasaya sürülen mamuller el konulduktan sonra Temizlik İşleri Müdürlüğü'nce imha edildi. El konulan ürünler imha edilirken gıda mevzuatına aykırı satış yapan 26 firmaya toplam 24.339 TL para cezası kesildi.
Ama aşağıda un kalıntıları var. Buralar bir elden geçirilsin. Tamam. Rica ediyorum. Şu kasayı bir alabilir misin? Tamam. Daha öncesinde kullanmasanız dahi o poşetlerin konulması uygun değil. Şu şekilde olsun, tamam mı? Şeffaf. Bunun üzeri streçli olsun, kullanmayacağınızda. Tamam. Burada kuyruklar oluşuyor. Kuyrukların oluşması da tamamıyla sizin sorumluluğunuzda. Onlara ara ara mesafeli durması gerektiğini ve kapasiteniz doğrultusunda iş yerine müşteri kabulünüz tamamıyla kontrolü sizde. Yani içeride çok sayıda müşteri bulunmasın, çok sayıda temas, dokunma olmasın ve bunun takibini yapmak da tamamıyla sizde. Tamam? Edilmeyen noktalar oluyordu ama bütün noktalara harfi harfiye uyduğunuzu zaten gözler önünde.
Hoş geldiniz.
Hem sizlere hem de yukarıdaki arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Özverili çalıştığınız için.
Öncelikli görevlerinin halk sağlığını korumak olduğunu belirten Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, bir yılı aşkın süredir dünyayı etkisi altına alan bir salgınla mücadele ediyoruz. Bu mücadelede halk sağlığı bizim için her şeyden önemli. O nedenle hemşehrilerimizin sağlıklı gıda ürünlerine ulaşması için çalışıyoruz. Kuşadası'nda özellikle gıda işletmelerine yönelik denetimlerimiz aralıksız sürecek. Halk sağlığını tehdit eden ve hijyen kurallarına uymayan işletmelere asla izin vermeyeceğiz diye konuştu.